Bir tane kutu oluşturalım. Daha sonra bakın wedge komutu ile şöyle gelelim. Şöyle seçip yukarıya doğru çıkalım. Daha sonra subtract komutuyla bakın kutuyu seçelim. Enter. Daha sonra takozu seçip Enter'a basıyorum. Bakın şu anda iki farklı şeklim var ama bakın tek şekil gibi davranıyorlar. Bakın şöyle seçtiğim zaman ikisi tek bir şekil gibi davranıyor. Şimdi bunları ayırmak istiyorsak arkadaşlar bakın şurada separate komutunu seçiyoruz. Seçiyoruz. Enter, enter dediğimiz zaman bakın şu anda ayrıldılar. Artık her biri ayrı bir şekil. Şöyle farklı farklı seçip kullanabilirim. Silelim. Bakın mesh sekmesinde bir tane mesh box oluşturalım. Daha sonra şuradaki yüzeyleri seçip, daha doğrusu önce extrude face diyelim. Şöyle yüzeylerimizi seçelim. Enter diyelim. Daha sonra mesafe olarak da eksi 250 diyelim. Bakın şu anda oluşturduk. Şimdi bunu katıya dönüştürelim. Convert to solid diyelim. Şeklimizi seçelim. Enter'a basalım. Bakın şu anda seçtiğim zaman solid olarak arkadaşlar, bakın üzerine geldiğim zaman 3D solid. Bakın çok fazla kenar çizgisi var arkadaşlar, sınır çizgisi. Bunları temizlemek istiyorsak bakın şurada tek bir sınır çizgisi yeterli. Bakın şöyle dörtgen olan kısımda 4 tane yeterli. Şimdi geliyoruz Clean komutuna, şeklimizi seçiyoruz. Enter, enter diyoruz. Bakın tekrar seçtiğim zaman bakın şurada sadece yüzeylerde gerekli olan sınır çizgileri mevcut arkadaşlar. Separate ve Clean komutlarımız bu kadar.